Bayram bayram takmıyoruz.
Bizimkiler basın. Arkadaşlar. Tamam. Basını uzaklaştıralım arkadaşlar. Basını uzaklaştıralım. Basın, basını uzaklaştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İleriye. Bizim G M T. Biraz geriye. G M T. Biraz geriye.
Zafer kazanıyoruz. Zafer kazanıyorsun. İnsanları gözaltına alınarak zafer kazanıyorsun.
Ablacığım bakın. Şunu durdurun. Arabayı durdurun.
Bana dokunamazsın. Bana dokunamazsın. Ben bu bayramdır. Bugün, bugün buraya.
O açık kalp ameliyatı. Arkadaşlar basın.
Bak bana elim kırık değil.
O zaman buyurun.
Bak,
O zaman yasak diyoruz size.
ben buradan geçiyorum, geçiyorum.
Lütfen. O zaman bağırmayın. Bağırmayın. Kim bağırıyor sizden başka?
Ben, ben bir insan olarak.
Arkadaşlar. Bir tane araba getirin. Bizim güvenlik şube. G M T. G M T.
Şöyle basın mensupları alalım.
Ya ittirmeyin misin? İnsan olarak ya.
Şöyle şurada araç.
Bak ben koluma bak. Koluma bak. Tamam.
Hanımefendi. Tamam bak buyurun. Hanımefendi buyurun. Sizin zarar görmemeniz için buyurun. Tamam. Bana şiddet uygulama buyurun.